Bir makinenin gerçekten düşünebilmesi mümkün mü? Yapay zekanın bu kadar revaçta olduğu bir dönemde bu soru her zamankinden daha önemli hale geldi, değil mi? İşte bugün ünlü fizikçi Roger Penrose'un bu dev soruya getirdiği o çok konuşulan, hatta kışkırtıcı cevabını ele alacağız. Kralın Yeni Usu.
Kitabın adı size de bir yerden tanıdık geldi mi? Evet, bildiğimiz o meşhur masal, İmparatorun Yeni Giysileri. Buradaki benzetme çok net. Penrose, herkesin alkışladığı yapay zeka imparatorlarına bakıp ama kral çıplak diyen o cesur çocuk rolünü üstleniyor. Yani rahatsız edici bir gerçeği yüzümüze vuruyor.
İşte bu çıplak gerçek iddiası bizi en temel, en felsefi soruya geri götürüyor. Yani bir makine zihin sahibi olabilir mi? Bizim gibi hissedebilir mi? Sadece komutları yerine getirmek değil, gerçekten anlayabilir mi? Kısacası düşünmek dediğimiz şey neyin nesi? Peki, bu işin bir de evet, düşünebilir diyen tarafı var. Gelin şimdi o argümana, yani güçlü yapay zeka teorisine bir göz atalım. Güçlü yapay zekanın temelinde yatan fikir aslında oldukça basit. Diyorlar ki, zihin dediğimiz şey bir bilgisayar programı, yani bir yazılım gibidir. Bilincimiz de bu yazılımın çalışmasıyla ortaya çıkar. Dolayısıyla bu yazılımı çalıştıran donanımın bizimki gibi etten kemikten bir beyin mi yoksa silikon bir çip mi olduğu hiç fark etmez.
Peki bir makinenin düşündüğünü nasıl anlarız? İşte burada devreye meşhur Turing testi giriyor. Olay şu, bir sorgulayıcı görmediği iki tarafla yazışıyor. Taraflardan biri insan, diğeri ise bilgisayar. Eğer sorgulayıcı sohbetin sonunda hangisinin makine, hangisinin insan olduğunu kesin olarak ayırt edemiyorsa, o makine testi geçmiş sayılıyor.
Güçlü yapay zekayı savunanlar için durum bu kadar basit. Eğer bir makine Turing testini geçebiliyorsa, yani bir insan gibi davranabiliyorsa, o zaman o makine düşünüyor, anlıyor, hatta bilinçlidir demektir. Ördek gibi yürüyüp vaklıyorsa o bir ördektir, değil mi? Mantık bu.
Ama tabii ki madalyonun bir de diğer yüzü var. Herkes bu gibi davranıyorsa öyledir mantığına katılmıyor. İşte bu noktada felsefenin en meşhur düşünce deneylerinden biri olan Çim Odası paradoksu karşımıza çıkıyor.
Filozof John Searle diyor ki, bir anlığına şunu hayal edin. Tek kelime bile Çince bilmiyorsunuz ve bir odaya kilitlendiniz. İçeride sadece Çince sembollerle dolu sepetler ve size İngilizce yazılmış çok detaylı bir kural kitabı veriliyor. Göreviniz de şu: kapının altından size Çince semboller, yani bir soru uzatılıyor. Siz de elinizdeki İngilizce kural kitabına bakıyorsunuz. Kitap size diyor ki, eğer şu sembolleri görürsen, karşılık olarak şu sepetten şu sembolleri al ve dışarı ver. Yani kural kitabı sizin için bir nevi bilgisayar programı görevi görüyor. Sembollerin anlamını bilmenize hiç gerek yok, sadece kuralları uyguluyorsunuz.
Ve siz bu kuralları o kadar mükemmel bir şekilde uyguluyorsunuz ki dışarıdan biri sizin verdiğiniz cevaplara baktığında içeride ana dili Çince olan birinin olduğunu düşünüyor. Verdiğiniz cevaplar kusursuz. Yani ne olmuş oluyor? Aslında Turing testini geçmiş oluyorsunuz. Evet, testi geçtiniz. Ama şimdi asıl o can alıcı soru geliyor. Odanın içindeki siz gerçekten Çince anlıyor musunuz? Cevap kocaman bir hayır. Tabii ki anlamıyorsunuz. Siz sadece size verilen kuralları takip ederek sembolleri bir yerden alıp başka bir yere koydunuz. Konuşmanın ne hakkında olduğuyla ilgili en ufak bir fikriniz bile yok. İşte Searle'ün vurduğu yer tam da burası. Bir programı, bir algoritmayı kusursuzca çalıştırmak, anlamakla aynı şey demek değildir. İşte Roger Penrose tam bu noktadan alıyor ve çıtayı çok daha yükseğe koyuyor. O diyor ki, mesele sadece programın anlamaması değil, mesele bizim bilinç ve hatta evreni anlama şeklimizde. Bakın, aradaki temel fark şu. Güçlü yapay zeka görüşüne göre zihin bir yazılımdır. Yani soyut bir algoritmadır ve bu algoritmayı neyin çalıştırdığı, donanım önemli değildir. Penrose ise tam tersini söylüyor. Diyor ki, hayır, zihin soyut bir şey değil, fiziksel bir süreçtir. Bilinç, beynimizin fiziksel yapısına ve henüz tam çözemediğimiz yer yasalarına bağlıdır. Yani donanım aslında her şeydir. Penrose'un argümanının kalbinde algoritmik olmayan kavramı yatıyor. Yani diyor ki, bizim anlama, sezgi, yaratıcılık gibi yeteneklerimiz bir dizi kurala ya da adıma indirgenilebilecek şeyler değil. Bunlar bir bilgisayarın takip edebileceği türden hesaplamalar değil. Çok daha farklı bir şey. Şöyle bir düşünelim. Sizi siz yapan şey nedir? Vücudunuzdaki atomlar mı? Ama onlar sürekli yenileniyor. Hatta kuantum fiziğine göre zaten evrendeki bütün elektronlar birbiriyle aynı. Peki o zaman bu benlik hissi, bu kimlik nereden geliyor? Penrose'a göre bu ben hissi beynimizde çalışan bir programın sonucu olamaz. Bu bizim fiziksel varlığımızla maddenin yapısıyla ilgili çok daha derin bir gizem.
Ve tüm bunlar bizi kitabın gerçekten de akıllara durgunluk veren nihai sorusuna ve sonucuna taşıyor. Penrose'un son sözü aslında çok net. Zihnin özelliklerini bir bilgisayar programıyla taklit edemezsiniz diyor. Neden mi? Çünkü zihnin kendisi bir bilgisayar programı, yani bir algoritma değil. Bakın, bu çok önemli. Sorun programlarımızın henüz yeterince iyi olmaması değil, sorun bilinci anlamak için kullandığımız aracın, yani algoritmik bilgisayarların doğası gereği bu iş için yanlış araç olması olabilir. Ve işte Penrose'un bizi üzerinde düşünmeye davet ettiği o büyük soru da bu. Bilincin sırrını çözmek için yapmamız gereken devrim daha hızlı çipler ve daha akıllı kodlar yazmak mı? Yoksa kuantum dünyasını, evrenin temel yasalarını anlama şeklimizi baştan aşağı değiştirecek yepyeni bir fizik devrimi mi? Belki de cevap silikon çiplerde değil, yıldızların ve atomların doğasında gizlidir.